Merhabalar, bugün ulusal güvenlik söz konusu olduğunda sınırların nasıl aşıldığına bakacağız. Soğuk Savaş döneminin en akıl almaz, en gizli istihbarat operasyonlarının perde arkasına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Her şey aslında şu temel soruyla başlıyor. Ulusal güvenlik için ne kadar ileri gitmek, çok ileri gitmek sayılır. İşte bu, hükümetlerin yıllardır boğuştuğu, vatandaşlarını bazen koruyan, bazen de tehlikeye atan kararlara yol açan o derin ikilem. İlk durağımız Soğuk Savaş'ın en tuhaf köşelerinden biri. Yani Doğu ile Batı arasındaki o gerilimin tavan yaptığı dönemde C I A'in kullandığı yöntemler var ya, hani filmlerde görseniz yok artık bu kadar da olmaz diyeceğiniz türden. Casusluk için hayvanları kullanma fikri inanılmaz bir boyuta ulaşmış. Düşünsenize, Sovyetler Birliği hakkında bilgi toplamak için üzerine minicik kameralar bağlanmış güvercinler, ulaşılması zor yerleri dinleme cihazı bırakan kargalar, hatta ve hatta yürüyen birer dinleme cihazına dönüştürülmüş kediler. Anlaşılan o ki, o dönemde ajans içinde hiçbir fikir fazla çılgınca değildir diye bir anlayış varmış. Ama bütün bu projeler arasında belki de en akıl alması akustik kedi operasyonuydu. Buradaki amaç neydi biliyor musunuz? Sıradan bir ev kedisini alıp cerrahi bir operasyonla vücuduna bir mikrofon ve verici yerleştirmek. Yani onu sofistike bir dinleme cihazına dönüştürmek. Kulağa ne kadar inanılmaz gelse de bu proje için milyonlarca dolar harcandı. Peki sonuç ne oldu? Milyonlarca dolarlık yatırım, yıllar süren araştırmalar ve bu özel eğitimli casus kedi ilk saha denemesinde sokağa bırakıldıktan sadece saniyeler sonra bir arabanın altında kalarak görevini tamamlayamadan can verdi. Projenin sonu işte bu kadar trajik ve bir o kadar da ironikti. Belki de işin en trajikomik yanı yıllar sonra bir C I A yetkilisinin söylediği şu sözlerdi. Kedilerin ne kadar başına buyruk ve öngörülemez hayvanlar olduğunu aslında herhangi bir kedi sahibi onlara en başından söyleyebilirdi. Bu itiraf planın gerçeklikten ne kadar kopuk olduğunu da gözler önüne seriyor aslında. Şimdi hayvanlardan insanlara geçelim. Tuhaf istihbarat toplama yöntemlerinden en az onlar kadar tuhaf müdahale planlarına. Hedefteki isim Küba lideri Fidel Castro'ydu ve C I A onu ortadan kaldırmak için gerçekten de akla hayale gelmeyecek her yolu denemeye kararlıydı. Mongoose Operasyonu adıyla yürütülen bu girişimler resmen bir aylık komplo kulübü gibiydi. Castro dalış yapmayı seviyor diye patlayan deniz kabukları hazırlamışlar, zehirli mantarlarla kaplı bir dalgıç kıyafeti düşünmüşler, içine toksin enjekte edilmiş purolar, hatta imajını sarsmak için sakalını dökecek bir toz ve bir yayı stüdyosuna sıkılması planlanan L S D'li sprey. Liste böyle uzayıp gidiyor ve her fikir bir öncekinden daha inanılmaz. Peki onca çabanın, bu inanılmaz yaratıcılığın ve harcanan onca kaynağın neticesi ne oldu?
Amaç belliydi. Fidel Castro'yu ortadan kaldırmak. Sonuç ise şu: Castro, onu öldürme göreviyle peşine takılan ajanların birçoğundan daha uzun yaşadı ve ileri bir yaşta doğal nedenlerle hayatını kaybetti. Yani C I A'in yıllar süren bu çabaları tam bir fiyaskoyla sonuçlandı. Şimdi tonumuzu tamamen değiştiriyoruz ve hikayenin en karanlık, en rahatsız edici ve gerçekten de en korkunç bölümüne geçiyoruz. Bu bölümde bir devletin kendi vatandaşları üzerinde uyguladığı akıl almaz deneyleri konuşacağız. Karşınızda M K Ultra. Bu zihin kontrolü, davranış manipülasyonu ve yeni sorgulama teknikleri geliştirmek amacıyla yürütülen çok gizli bir C I A programının kod adıydı. Amaçları neydi? Gerçeklik serumları yaratmak, insan zihnini yeniden programlamak ve nihayetinde kusursuz casuslar ya da tamamen itaatkar denekler ortaya çıkarmak. Programın tüyler ürpertici hikayesi bin dokuz yüz elli üçte başlıyor ve yaklaşık yirmi yıl boyunca hiçbir denetim olmadan devam ediyor. bin dokuz yüz yetmiş üçte skandalın patlak vereceğinden korkan dönemin C I A direktörü ilgili dosyaların çok büyük bir kısmının yok edilmesi için emir veriyor. Neyse ki imha edilemeyen bir avuç belge sayesinde programın o korkunç gerçekleri bin dokuz yüz yetmiş beşte ilk kez kamuoyuna sızdırılıyor. Programın içindeki zihniyeti anlamak için bir C I A yüklenicisinin söylediği şu mide bulandırıcı sözden daha iyi bir kanıt olamaz herhalde. Bu sözler programı yürütenler arasındaki o ahlaki çöküşü ve kendilerini her türlü eylemi yapmaya yetkili görmelerini çok acı bir şekilde ortaya koyuyor. Peki, bu korkunç deneylere maruz kalanlar kimlerdi? Kimler kendi rızaları, hatta bilgileri bile olmadan insan zihninin sınırlarını zorlayan bu kabusun bir parçası haline getirildi? Cevap maalesef programın kendisi kadar dehşet verici. Denekler toplumun en savunmasız kesimlerinden seçiliyordu. Hapishanelerdeki mahkumlar, seks işçileri, uyuşturucu bağımlıları, ölümcül hastalar, akıl hastanelerindeki hastalar. Ve en korkuncu ne biliyor musunuz? Bazı durumlarda hiçbir şeyden haberi olmayan sıradan vatandaşlar C I A'in güvenli evlerinde ya da halka açık yerlerde gizlice L S D gibi maddelere maruz bırakıldı. Bu akıl almaz operasyonların üzerinden tabii ki yıllar geçti. Ancak bıraktıkları o karanlık miras ve cevaplanmamış onca soru, gizliliğin ne kadar tehlikeli olabileceğinin bir kanıtı olarak hala varlığını sürdürüyor. Bu programların kurumsal mirasının en somut örneklerinden biri Glomer yanıtı dediğimiz bir şey. Bir gazeteci, batık bir Sovyet denizaltısını çıkarma operasyonu hakkında bilgi istediğinde C I A'in verdiği ne teyit ederim ne de inkar ederim şeklindeki o meşhur cevap, o günden sonra gizliliği korumak için adeta bir kalkan haline geldi. Bu, şeffaflıktan kaçınmanın artık resmi bir yolu olmuştu.
Ve anlatımızı her şeyi başlatan o sorunun bir başka versiyonuyla bitiriyoruz. Bir demokraside devleti korumak için gereken gizlilik ile o devletin kendi halkı için bir tehdit oluşturmaya başladığı an arasındaki o hassas çizgi tam olarak nerededir? İşte bu, cevabı hala aranan ve hepimizi düşündürmesi gereken en temel soru.